Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir V O M gündem videosuyla tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Gündemde neler var? Öncelikle tabii ki ücretsiz oyunlar var. PlayStation Ağustos oyunları belli oldu. Neler var? Yakuza Like a Dragon var. PlayStation dört ve PlayStation beş için geliyor. Tony Hawk's Pro Skater bir iki Cross Gen Deluxe Bundle P S dört ve P S beş için geliyor. Ve Little Nightmares de P-, PlayStation dörde geliyor değerli dostlar. Oyunları kütüphanenize eklersiniz. Oynamadıysanız oyunlara bakarsınız. Güzel fırsatlar. Prime Gaming'in Prime üyelerine verdiği, her ay ücretsiz olarak verdiği oyunlardan bu ayda Ağustos ayında verdiği oyunlar da belli oldu. altı tane oyun var değerli dostlar. Oyunları kütüphanenize eklersiniz. Neler var? StarCraft Remastered, Zak McKracken and the Alien Mindbenders, Beast of Marvel Islands, Recomple, Recompile ya da Recomply, Recomplay, Recomplay, Sourcebringer ve Family Mysteries Pigeons Promises isminde bir oyun var. Bu o altı oyunu kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Yalnız bu oyunlardan bazıları Legacy Game ismindeki bir platforma yönlendiriyor. Oraya, e, üye olup oradan indirebiliyorsunuz. E, haberiniz olsun değerli dostlar. Haftanın en önemli haberlerinden bir tanesi G T A ile ilgili, G T A altı ile ilgiliydi. Geçen haftanın haberlerinden bir tanesi tabii. E, gazeteci Jason Scherer Bloomberg'deki yazısında G T A altı ile ilgili bazı detaylardan bahsetti. İşte G T A altının Bonnie ve Clyde hikayesinden esinlendiğini, e, Miami'nin benzeri bir haritada geçeceğini, Miami'ye benzer bir haritada geçeceğini anlattı. Büyük bir haritası olacağını ve ilk defa G T A serisinde bir kadın karakter olacağından bahsetti. Biz de Jason'ın yazısından, Bloomberg'deki yazısından detayları öğrendik. Tabi yazıda birçok şeyden, konudan bahsetti. Sadece G T A altıdaki, e, yeniliklerden değil, olacak olaylardan değil. Hem Rockstar'ın, e, kendi bünyesi içinde hem de oyunlarındaki bazı şeylerden vazgeçtiğinden de bahsetmiş yazısında Jason. Bunlar neler? E, Rockstar'ın G T A beş ve G T A Online zamanında G T A çık-, e, çıkmasına yakın o çıkma sürecinde çalışanlara çok büyük baskı yaptığını, yani, e, uzun çalışma saatleri, yorucu çalışma saatleri uyguladığını ve G T A altıda artık bundan vazgeçeceğini, bunları düzenleyeceğini, kadın çalışanlara daha güzel haklar vereceğinden bahsetmiş. Umarım öyle olur. E, biliyorsunuz daha önce de Fortnite'da da böyle şeyler olmuştu. Fortnite çok, e, sürekli içerik üreten bir, e, firma ama çalışanların çok zorlandığı bir firma, çalışırken çok zorlandığı bir firma. Oyun dünyasında böyle şeyler oluyor. Biz oynarken çok keyif alıyoruz ama bu oyunlar üretilirken o firmalarda çalışan insanlar büyük sıkıntılar çekiyorlar. Rockstar demiş tamam ben yeni çıkacak oyunda artık bunlardan vazgeçiyorum, düzelteceğim bunları demiş. Söz vermiş yani. Böyle şeyler söylemiş. E, ayrıca G T A içinde yer alan işte homofobik söylentiler, kadınları aşağılayan laflar, bu tarz şeylerden de vazgeçeceğini söylemiş. Zaten Jason'ın yazısında bir bölüm var. Diyor ki daha önceden aslında bir, e, polis hırsız oyunu olan Cop Crooks isminde herhalde öyleydi. Bir mod çıkaracakmış. Bakayım. Hmm. Cops in Crooks, evet öyle bir mod çıkaracakmış. Polis hırsız, e, olayını canlandıran bir mod. Fakat, e, bir polis memurunun George Floyd'u öldürmesinden sonra, e, bu oyuna karşı, bu moda karşı Amerika halkının nasıl bir tepki vereceğini endişe duymuşlar ve bu modu gizlice çekmişler, yani yayınlamamışlar. Böyle bir durum da var.
Nasıl bir oyun olacak çok merak ediyorum. G T A altı, G T A beş çok güzel bir oyun. Gerçekten çok dolu bir oyun. Çok geniş bir oyun. Umarım G T A altı da güzel olur. Yani Türkçe dil desteği olmadığı için ben pek oynayamıyorum. Yani kendim veremiyorum oyunu ama e, Rockstar'ın yaptığı tüm oyunlar gerçekten çok güzel. Yani Red Dead Redemption iki de çok güzeldi. G T A beş de çok güzel. G T A altı da büyük ihtimalle çok güzel olacaktır. Çıkınca göreceğiz değerli dostlar. Tabii ki önce siz oynayacaksınız. Biz de sonra göreceğiz Türkçe yama çıkınca. <laughs> Değerli dostlar, çoğunuz biliyor muydu bilmiyorum. Ben bilmiyordum şahsen. Backbone One isminde bir e, mobil cihaz kontrolcüsü var. Gamepad gibi içi boş, e, telefonunuzu içine takıyorsunuz ve baya böyle e, Steam Deck veya işte şey gibi yani bir e, Nintendo Switch gibi böyle mobilden oyun oynayabiliyorsunuz. Çok güzel bir kontrolcü. Sony de kendine e, has PlayStation Backbone One PlayStation Edition çıkarmış. İşte kendi yeni nesil DualSense'den esinlendi falan filan diyor. Sadece beyaz renkte aslında, yani bir numarası yok. E, normal Backbone kontrolcüsü yani. Ama işin güzelliği şu. Remote Play sayesinde oyunlarınızı, PlayStation oyunlarınızı te, o kontrolcüde telefonunuzdan oyn- oynayabileceksiniz. Bence çok güzel bir cihaz. Neden diyeceksiniz? Çünkü yani mobildeki oyunları oynamak için, Xbox Game Pass'teki oyunları oynamak için, işte PlayStation'daki oyunları oynamak için güzel bir e, kontrolcü. Yani herkes şu an Steam Deck alacak durumu yok ama böyle bir şeyle hem Steam'deki oyunları da oynayabiliyorsunuz. PlayStation Remote sayesinde PlayStation oyunlarını da oynayabileceksiniz. Ben çok beğendim. Yani fiyatı biraz uygun olsa alınabilir. Yani sürekli televizyon aç, e, televizyonda oynamak yerine PlayStation'dan bağlan, e, mobilde oyna, o sırada televizyonu aç, e, insanlar da başka bir şey izlesin. Güzel bir şey. Ülkeye gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Kullanan var mı yok mu bilmiyorum. E, çıktığında göreceğiz. Dediğim gibi biz sadece haberine bakarız. E, fakirin neydi? Züğürt'ün cihazı, fakirin çenesi hesabı. Ama e, en azından Steam Deck'ten veya değişik bir el kontrolcüsünden, e, cihazından daha ucuz olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Apex Legends'ın yeni sezonu Hunted dokuz Ağustos'ta başlıyor. Yeni karakter de geliyor. İsmi neydi bakalım? One Page isminde bir karakter geliyor kendisi. Ee, güzel bir karakter, oynanış fragmanından gördük. Bir yarasası var. O yarasayla kontrol ediyor. Dürbünü var, görüşü var falan. Değişik şeyler olacak. Yeni sezonda e, haritalarda bazı değişiklikler olacak. Kings Canyon'u değiştireceklermiş biraz. Rework yapacaklar. E, bazı ince ayarlar yapacaklar oynanışla ilgili. Oynanış fragmanı da yayınlandı. Umarım yeni sezon e, herkese hayırlı olur. Güzel bir sezon geçirir Apex Legends hayranları. Biz bıraktık artık, Apex Legends oynamıyoruz. Çünkü Apex Legends hızlı ve öfkeli bir oyun, zor oyun. E, herkese göre değil ama e, eğlenceli bir oyun, keyifli bir oyun. Yeni sezonda e, çıktıkça yeni haberler gelirse yine buradan paylaşırız değerli dostlar. dokuz Ağustos'ta başlıyor, haberiniz olsun. Fortnite'ın her ay verdiği tayfa paketindeki bu ay Ağustos ayı tayfa paketi belli oldu içerikleri. X-Men geliyor.
Tayfa paketine. Neler var içerikte? Şöyle söyleyeyim size. Ağustos tayfa paketinde Wolverine sıfır kıyafeti var. Ek olarak birlikte gelen kazmayı kuşandıysanız eğer silahı sırt üstündeki kabzadan çekebileceğiniz iblis bir demirci tarafından dövülmüş efsanevi Muramasa kılıcı, sırt üstü savaş yükleme ekranı ve her ay oyunculara verdiği bin papel var. Tayfaya üyeyseniz eğer bu içerikleri ücretsiz olarak alıyorsunuz her ay. Ayrıca bin papel de alıyorsunuz. Ee, eğer Battle Pass aldıysanız daha önceden ve ilk defa tayfaya üye oluyorsanız da bir defaya mahsus o Battle Pass'in parasını iade ediyorlar size. dokuz yüz papel, bin papel iade ediyorlar. Aylık ücreti yetmiş dokuz T L. Eğer e, Fortnite oynuyorsanız tayfa paketi güzel. Her ay bir tane karakteriniz olmuş oluyor. bin papeliniz olmuş oluyor. E, ilgilenenlere duyurulur değerli dostlar. Ayrıca iki tane de şey var böyle milkshake gibi. Sırt süsü var. Biri çilekli, biri e, mavi bir renkli. İlginç. Bunlar da e, paket sayesinde alabiliyorsunuz değerli dostlar. Multiversus'la ilgili bir haber var. Multiversus çıktı değerli dostlar, biliyorsunuz şu an beta'da. Multiversus, Warner Bros'un yaptığı böyle çizgi film kahramanları, animasyon kahramanlarının içinde olduğu, İsterseniz tek, isterseniz takım halinde bir platformda kavga ettiğiniz, işte dövüştüğünüz çok eğlenceli bir oyun. Ücretsiz bir oyun. Tabii ücretsiz olması sizi kandırmasın, ücretsiz ama bazı ilerlemeler için, bazı karakter güçlendirmeler için para ödemeniz gerekiyor tabii ki. Ee, şimdi Multiversus'la ilgili şöyle bir şey var. Diyorlar ki her hafta, iki haftada bir biz karakterleri, ücretsiz karakterleri değiştireceğiz. Mesela şu anki ücretsiz karakterler, iki üç tane ücretsiz karakter var. Bunları açamadan, yani açmanıza gerek olmadan oynuyorsunuz. Fakat iki hafta sonra bu ücretsiz karakterler değişecek. Mesela bu hafta Superman vardı. Haftaya Batman'e geçecek. Şöyle bir güvence vermişler. Yani bu karakter, ücretsiz karakterler oynarken ücretsiz karakterle oynadığınız ilerleme kaybolmayacak. Yani diyelim Batman'le oynadınız, oynadınız, oynadınız. on bir levele kadar getirdiniz Batman'i ama açmadınız. Bir sonraki hafta değişti ücretsiz karakterler. İşte Batman kilitlendi. Açmadınız siz de. Bir dahaki sefere açtığınızda, kilidi açtığınızda ilerlemeniz kaybolmayacak şekilde e, devam edeceksiniz. Böyle bir güvence vermişler. E, güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun ama biraz hızlı bir oyun. Yani karışık, ne olduğu belli olmuyor. Pataküte pataküte giriyorsunuz. Ama olayı anlarsanız eğlenceli ve güzel olduğunu fark edersiniz diye düşünüyorum. N B A iki K yirmi üç ya da iki K yirmi üç deyince çok garip oluyor. iki K yirmi üç diyelim. Yani iki K'yi İngilizce söylüyorum, yirmi üçü Türkçe söylüyor olmuyor. iki K ne demek acaba? Dur bir dakika bakalım. Bir görelim. Ne demek kardeşim şu? Bir bak ya, bir söyle ya. Bir Google. Bir söyle bakayım ne diyor? Ne demek bu? Oku bakayım.
two K twenty-three.
iki K yirmi üç tamam, öyle söylüyoruz o zaman. iki K yirmi üç fragmanı yayınlandı değerli dostlar. Her zaman olduğu gibi N B A tutkunları da Allah'ım yeni oyun geliyor diye sevindiler. Valla ben bu N B A FIFA oyunlarına yani böyle biraz uzağım. Çünkü hem uzağım da şöyle bana komik geliyor. Yani her sene çıkarıyorlar sanki bir de büyük değişiklikler varmış gibi. Allah'ım bu sene çok fena falan, aynısı gibi geliyor bana. Tabi oynamadığımız için oluyor herhalde ama tutkunları seviyordur. iki K yirmi üç'ün Bu seneki e, kapağında Phoenix Suns'tan Devin Booker var. E, oyunu da zaten fragmanda onunla bitiriyorlar. Ama üç farklı, dört farklı şekilde e, versiyonu var. Bunlar neler? Standard Edition, W N B A Edition, Michael Jordan Edition, Digital Deluxe Edition, Champions Edition şeklinde paketleri var. Bu paketleri ön sipariş verebiliyorsunuz. Yalnız şöyle ilginç bir şey var. Ön sipariş sayfasına gittiğinizde ön siparişte ki bu ülke seçiminde Türkiye yok. Yani Türkiye'yi bir türlü seçemiyorsunuz. Tayvan falan var. Ama Türkiye yok değerli dostlar, haberiniz olsun. Yani sevdiğim bir oyun, arkadaşlarla oynaması güzel bir oyun ama e, pek kendim veremediğim bir oyun kendisi. dokuz Eylül'de gelecek iki bin yirmi ikide, e, sevenlerin haberi olsun burada. Steam Deck'ten bir haber var. Steam Deck kendi e, ha- haber sayfasında yaptığı açıklamada demiş ki daha hızlı ve daha fazla sayıda üretebilir durumdayız. Sıkıntı yok. E, sırada olan, bekleyen, işte sipariş verenlerin ü-, ürünlerini yavaş yavaş göndermeye başlıyoruz. Daha da çok üreteceğiz. İyiyiz, sıkıntı yok demişler. Yani daha fazla sayıda ve daha hızlı şekilde üretiyoruz şeklinde haber yaptı değerli dostlar. Haftanın son ilginç haberlerinden bir tanesi Sony'nin Call of Duty oyunu ve bu ücretsiz kütüphane oyunları servisiyle ilgili düşüncelerini aktardığı haberler oldu. Brezilya'nın bir şirketinin, e, bu oyun endüstrisiyle yaptığı bir ankette Sony bazı açıklamalarda bulunmuş. Bazı cevaplar ilgi çekici. Bunlardan bir tanesi diyor ki yani Call of Duty'nin Xbox'ta olması oyuncuların konsol seçimini etkiler, etkiler kardeşim demiş. Yani Sony gerçekten bu olaya çok kafayı takmış. Sony inanılmaz bir şekilde e, Call of Duty'nin e, konsol satışlarını çok büyük etkileyeceğini düşünüyormuş değerli dostlar. Böyle bir açıklama yapmış. İkinci yaptığı açıklama ise diyor ki bu oyun servisleri, ücretsiz oyun servisleri, Game Pass, işte bizim PlayStation Plus e, servisleri oyuncular için kötü, yani iyi değil. Neden? Çünkü bu servisler oyunların kalitesini düşürecek. Buraya gelip ücretsiz oynuyorsunuz, bir para vermiyorsunuz. Aylık bir abonelik ücreti veriyorsunuz. Bu oyunları oynuyorsunuz. Yapan firmalar çok kazanamıyorlar. O zaman kötü oyunlar yaparlar gibi bir şeyler söylemiş. İlginç gerçekten. Sony'nin zaten pek yanaşmak istemediği belli. Çünkü fiyatları pahalı. Pahalı satmak istiyor. Para kazanmak istiyor. Diyeceksiniz ki ne alakası var kardeşim? Bakın değerli dostlar, şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi Minecraft'ta Sünger Bob D L C'si çıktı. Sünger Bob, işte Bikini Bottom falan filan, Inter Milan D L C'si çıktı. Bu D L C PlayStation'da yetmiş altı T L. Ama Xbox'tan alırsanız veya P C'den alırsanız yirmi iki T L. Şimdi diyeceksiniz ki iyi de Microsoft'un oyunu o. Yani Xbox'a ucuz olması veya bilgisayarda ucuz olması çok normal. Ama şöyle bir şey var. Daha önce Cuphead'in D L C'si çıkmıştı. Geçen ay çıktı, daha yeni yani. Cuphead'in D L C'si e, Xbox'ta ve Play, yani P C'de, Steam'de hem ana oyun hem de D L C yetmiş altı T L iken sadece D L C paketi PlayStation'da yetmiş altı T L'ydi. PlayStation zaten fiyatları çok pahalı yani. İnanılmaz pahalı. Cuphead'in D L C yirmi iki T L ama PlayStation'da sadece D L C yetmiş altı T L. Oyunla beraber almak istersen iki yüz kırk dokuz T L mi? iki yüz doksan dokuz T L idi fiyatı yani. PlayStation'ın pek yanaşmak Uğraşmayı istemediğini anlıyoruz. Yani bu oyun servisleri tamam, Xbox takip ediyor. Xbox'ın peşinden gidiyor yani Microsoft'un. Çünkü rekabet etmesi lazım. Oyunlarını P C'ye çıkarıyor falan. Ama zoruna da gidiyormuş gibi hissediyorum. Yani keşke bu olmasa, Xbox, Microsoft gel bunu anlaşalım, bu servisleri kaldıralım, çakalım yüksek fiyattan dermiş gibi hissediyorum değerli dostlar. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum açıkçası. Evet, bu haftaki gündem videomuz bu şekilde. Ee, sizin de eklemek istedikleriniz varsa görüşlerinizi yorumlarda beklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.